Herkese merhaba değerli dostlar. Yeşil Yapı ile ilgili üçüncü videomuzu çekiyoruz. Daha önceki videoları izlemeyen varsa onları izlemelerini öneririm. Çünkü e, bazı şeylerden bahsetmeyeceğim yeniden. Şirket hissesiyle ilgili son dönemde bildiğiniz gibi bilgi kirliliğinden bahsetmiştik. E, brüt takasının bittiği hafta e, Citibank'ın uzun süredir elinde tuttuğu brütte olmasına rağmen, hisse düşmemesine rağmen bulunduğu bölgeden e, elindeki yedi milyonu satmamıştı. Ancak brütün bittiği hafta yani bir onla doksan yedi kuruş arasında bu elindeki lotları çıkartmıştı şirket. Daha sonra e, görüyoruz ki bu hafta baktığımızda takaslara üç milyon civarında e, yeniden alıma girdiği hissenin yükseldikten sonra. Tabii bunu gördükten sonra e, tahminlerimiz aşağı yukarı doğru gibi görünüyor. Yani bu bir yabancı alışı gibi durmuyor. Yani dışarıdan bir açılmış bir kurum gibi tahminimce. Şirket hisseleriyle ilgili bedelsiz, e, his, e, bedelsiz sermaye arttırımı yapabileceğiyle ilgili de bilgi kirliliği var. Şirket bedelsiz sermaye arttırımı yapabilecek şekilde e, geçmiş yıllar karı ve yedek akçesi bulunmuyor. Şirket iki yüz on yedi milyon T L civarında e, geçmiş yıllar zararı var. Yani bedelsiz sermaye arttırımı yapamaz. Aynı şekilde bedelsiz sermaye arttırımı yapabilse bile zaten bunu genel kurulla yapmaz. Yani şirket kayıtlı sermaye tavanına üye olduğu için şu anki mevcut sermayesini yüzde yüzün üzerinde, hatta e, ta-, kayıtlı sermaye tavanını aşacak şekilde, yani bir saat gece üçte toplanan bir yönetim kurulu kararıyla bile alabilir. Yani bunun için bir başvuru yapmasına gerek yok. Aynı şekilde bedelli sermaye arttırımı, e, zaten bu hisseyi benim elli kuruşlardan takip almamın sebebi de buydu zaten. Şirketin e, ekonomik durumları birazcık e, zora doğru gidiyor. Geçmiş yıllar kar, e, zararından dolayı ve kısa vadede yükümlülüklerinin yük, yüksek olmasından kaynaklı. Şirketin bedelli sermaye artırımı yapabilmesi için bir T L fiyatının üzerinde olması gerekiyor. Yani şirketi de bu yüzden yukarı çıkarttıklarını düşünmüştüm ben açıkçası. Ama şu anki seviyeden bedelli sermaye artırımı yapabilmesi e, hissede yüksek miktarda satış da getirebilir. Çünkü yani bir T L'lik bir şirket hissesi için bir T L'lik bir rakamda bedelli sermaye artırımı yapmak yatırımcıların açıkçası bu parayı vermek istemediklerinden dolayı düşmesine sebep olabilir. Bu yüzden bu seviyelerden böyle bir şeyle kalkışacaklarını pek sanmıyorum ben. Teknik olarak incelemeye devam ediyoruz. Şirket aslında e, piyasa değeri bölü defter değeri e, oranı olarak e, ucuz. Yaklaşık yüzde yirmi yirmi üç civarlarında e, şirket iskontolu işlem görüyor şu anda. Yani çok pahalı bir senet değil ama şirketin bünyesindeki zarardan dolayı, e, bu zarardan kurtulma çabasından dolayı şirkette ilerleyen dönemlerde bunu tahsisli mi yapar bundan emin değilim. E, ben tahsisli yapacağını pek düşünmüyorum açıkçası. Çünkü en az koyması gereken sermaye bu şirkete iki yüz milyon.
Eş zamanlı olarak e, sermaye arttırımı yapmaya giderse bununla ilgili tekrar görüşümüzü değerlendiririz. Şirketin e, ortaklardan yardım isteyeceğini düşünebiliriz daha çok ama bu fiyatlardan değil. Bu fiyatların üzerine tekrar bir hareket olur mu? Onunla ilgili takibe devam edeceğiz. Şu an baktığımız zaman bir on ile bir otuz yedi arasındaki harekette şirketin uzun zamandır ilk beş kurumunda hareket etmeyen notların satış yapıldığı görünüyor. Tabii bunlar bir satış mı derseniz yoksa şirketin başka hesaplar üzerine aktarım olarak mı görünüyor? Yani şirket satış yaptığı, yapıyormuş gibi görünsün mü istiyorlar? Bunu tam olarak anlayabilmek için belli kademelerin üzerindeki hareketini izlemeye devam edeceğiz. Şirket şu an yaklaşık orta vade diyebileceğimiz bir on bölgesinin e, üzerinde ve e, bahsettiğimiz e, Cuma günü bir on dört ile bir on altı arasındaki boşluğunu doldurma niyetinde olduğunu görüyoruz. Yani şuradaki boşluğu dolduracak artık pazartesi muhtemelen ve bir on üzerinde tutunabilirse şirkette yeniden bir on sekiz üzerinde bir kalıcılık görebiliriz. Teknik olarak e, bakmaya devam edeceğiz şirket hisselerine. Şu an çizdiğimiz eski grafikte e, bir otuz üç bölgesine tutunamayarak geri geldiğini ve hatta bir on sekiz bölgesindeki e, kanal desteğini de kırarak e, boşluğu doldurma niyetinde olduğunu yorumluyoruz. Tekrar bir değişiklik olursa ben bunu yine izliyor olacağım, takipte olacağım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.